Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız biliyor musunuz? Yine ironi videolarımla anaokulunda gizlice kalma çekeceğiz. Heyecanlıyım. Telefonu da çok iyi yer buldum. Panduf giyeceğiz, maceralar yaşayacağımız bir video olacak. Şimdi ne haber, kandiliniz mübarek olsun yeni yılınızla. Yeni yılınızda. <clears throat> Ben şuradan bir panduf bulacağım. Şöyle panduflar. Şurada panduflar var. Ben şunu bir deneyeceğim arkadaşlar. Oluyorsa oluyorsa oluyor, olmuyorsa olmuyor. Her şeyi zorla yapmak gerekmiyor arkadaşlar. Dur. Ah, devam ediyoruz. Şimdi bakalım bu panduflar bana olacak mı? Panduf diyoruz abi. Panduf. Pinduf, pinduf, pinduf. Hop. Giyemiyorum. Giyiyorum. Giyiyor muyuz, giyemiyor muyuz? Giydim. Oldu bu arada. Oldu. Det, det. Hop. Seni severken tuttum. Neyse. Panduf giymeyi özlemişim. 5 yaşımdan beri panduf giymiyorum. En son 5 yaşımda giydim. Çünkü 5 yaşımda anaokuluna gidiyordum. Sesler geliyor. Bugün pandufla geleceğiz. Uf, çok iyi yer buldum. Ne oluyor lan? Sesler geliyor ha. Paranormal olaylar. Sıkılmış şundan ya. İlkokula gittiğime bakmayın. Nasıl olmuş? Orada görmediniz ama. McQueen mi? McQueen mi ne diyor? Bu ne lan?
Görmüyorum ki bir şey olmuş. Lina, Ece'nin Lina yapmış bunu. Getirmiş. WhatsApp'ını yazmışlar. Çok eğleneceğimiz bir şey, yani bir video olacak. Top. Oynayacak hiçbir şey yok diyecektim de top. Of. İyi oldu. Şimdi ben bu telefonu alıyorum ve buraya koyuyorum. Siz görün. Hop. Şu top. 4 numaralı topumuz. Topumuz topu. Burada top havuzu vardı ya. Ne güzel top havuzunda oynardık. Biz ikinci sınıftan beri kaldırmışlar herhalde. Biz birinci sınıfa geçince kaldırdılar onu yani. Benim bu saçım niye yukarıda? Yukarıda olmaması gerekiyor. Şimdi dikiyorum. Çok iyi gitti. Aynen. Top da gitti. Oo. Tavana değdi lan. Tavana değdi. Tavana. O lambaya geliyordu. Arkadaşlar bugün size bir olay anlatacağım. Ama yani komik değil aslında. Ama siz komik olarak. Ben sınıfa topu götürüyordum arkadaşlar. Bu kırmızı top. Üstünde başka renkler de vardı. Siyah falan. Neyse. Topum işte. Futbol topu. Ne yaptı biliyor musun? <laughs> Ben sınıfa götürüyordum. Arkadaşım Musab diye bir arkadaşım var. O topa bir vurdu. Bir dikti topu. Ama yani başka sınıftan başka. Bizim sınıftan başka kişinin topuna vurdu ama. Bediye Nur diye. Onun topuna vurdu. Sonra lambaya geldi. Ben dedim o lambaya geldi an uçtık mıçtık. <laughs> Ama var ya yani düştü. Lamba düştü ama kırılmadı. Ve ben de oradaydım. <laughs> Benim kafama gelebilirdi. Neyse. Oyuna devam. Top gelince top alınca aklıma o geldi. Tavana deyince. Ama ben yapmadım yani. Ben yapsam zaten açık açık. Oha! Ortaya gitti.
Oh. Bir de var ya hani buraya geldi ya, sonra böyle bir böyle düşüyormuş. Anne! Ne güzel yer bulmuştum. Kesin onu bozduk. Aynen, kesinlikle bozduk. Top nerede? Top bulma challenge yapalım mı? Top bulma challenge. Top gözünüzün önünde. Yaşar. Yaşar. Uy. Onu rüyamda görmeden ölmemeliyim. Çok alta gitti ya. Siz görmüyorsunuz ki. En azından ben dikerken elimde tutayım telefonu. Hop. Hop. Şu musluğa koyayım mı ya? Ben orayı 2 saattir düşünüyorum var ya. Burası çok iyi bak. Heh. Tam oldu. Tavana değince falan sesini duyuyorsunuz. Oh! Koyduğum yere düştü şu an. Şuna bakın ne kadar mübarek gündeyiz. Kandildeyiz. Kandilimiz mübarek olsun. Hop. Seni öldürürüm. O sırada annesine söyler. Ha, gol yedik. Biz var ya bir kere bugün maç yaptık topumla. O topumla işte gösterdim. Kaç kaç yendik biliyor musunuz? 18-5 ile yendik. 18-5. Nasıl 18 gol yediniz? Allah belaları. Neyse ben dikiyorum. Yine duvara vuruyorum şöyle. Panoflar rahatmış. <laughs> Tavanda bir şeyler kırılmış olabilir, pardon. Gel lan buraya. Ayakkabıları da nereye koyalım benimki? Benim ayakkabılar şurada dursun. Çok güzel gittim. Ayağımın şurasına değdi var ya. Ay. Ayağımın şurasına değdi. Yoksa dikiyorum bunu diye. Tavana gelmek zorunda mısın? Düşüyordum.
Gel buraya. Hop çok. Ay. O. O. Hocam. Oh, yoruldum. 9. dakikamız. Bir saat yaparız herhalde ama bir saat burada kalabilir miyim sizce ya? Bir saat, saat 3 olur. Sizi öldürürüm. Çık çık. Böyle mi tutuluyorsunuz? Çık çık. Uzaktan vurma eğitimi alırken askerlikte. Hocam bu çok ağır. Nasıl silah kullanıyorsunuz? Çık çık. Oha, harbiden çok ağır bu arada. Bir de bundan yapalım. Üstüne ne yazıyor lan, ters yapıştırmış. Muhammed Durdağı. Durdağı mı? Zeytinyağı. Ne oluyor lan? Kapıda hiç kimse yok. Kapı oynuyor gibi oldu. Oğlum inat mı ettin beni sinir etmeye? Top. Yine topla oynayalım. Top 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 top. Top top. Sopa düşmüş, haber versenize. Kim bilir kaç yıl önce düştü sopa. Of, ayakkabılarımın olduğu yere gitmiş. Nereye ne alsam elliyoruz. Mübarek günde de yapma, oraya gitti. Şuraya gitti ya. Şuraya gitti bakın. Şunların üstüne. Şuraya.
Ay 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 ay. Bu arada kötü vurunca tavana gider, ta oraya gider. İyi vurunca niyet ettin değil mi oraya gitmeye? <laughs> Telefonun dibinden geçti. Şöyle oldu bak. Lan niye hep aynı yere gidiyorsun? Sonra dünyanın en iyi vuruşunu yaptım. İki kere de sektirdim. Bu topla asla sektirilmez. Ben zaten sektiremem. Bir Max benimki 2 bunda 1. Ay. Anaokullar. Vuuu. Bir de telefonu geliyormuş, telefon kırılıyormuş. Sonra hurdaya dönüp satıyorlarmış. Şu an yemedik yani. Bakalım. Mesela şu an gol yemedik. Bakalım şöyle. Yine yemedik. Şöyle. Havadan şey, havadan. Of. Bu sefer boy. Aa, boy yüzünden gol yemedik. Verdim. Hop. Kurtardım. Topu diktim bir anda. Boş kale ve gol. Değil çünkü. Kale orada değil. Boş kale. Gol. Boy. Ay gol ya. Nasıl yedim? Boy. Hep boy yapıyorum şu an. Gol. Gol ya. Sırada beşikten gol. Ne bileyim. Top kaybolmadı. Tam bir şey olmadı ama.
Bu niye daha çok büyük gibi? Uy. 15. 16. dakikamız. 16 dakikaya gelmek üzere dakikamız. Çok güzel vurdum. Kesinlikle dikebildim. Oy, nasıl yedim gol. Değil çünkü boy. Biraz ısınıyorum. Arkadaşlar, ağzım büyüdü. Allah rahmet eylesin ağzıma. Ağzım her yeri toz oldu. Hay tamam. Haydi. Ne ara 17. dakika ya? Öldü. Yoruldum. Biraz da başka bir şey yapalım, yine var. Yine var. Abone olmazsam batırırım. Netleştir. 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 Lan oğlum niye tekti var ya? Sürekli buraya gidiyor. Şimdi yerden gol. Yemek duasını Allah kabul etmesin yemek duası. Kızlara max dikiş.
Kızların max sektiriş. Aa, iki oldu. Böyle. Kızlar böyle arkadaşlar, bakın. Esil bana gerize dedi. Ya anladınız siz. Geri dedi. Sonra <laughs> lafı koydum. O senin anandır dedim. Sonra hemen ağlıyor. <laughs> Böyle ağlıyor. İlk sen başlattın. Bir de bizim yerimizi kapmışlar. Bir de, hocam bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Böyle yapıyorlar. Hocayı korkutmaya çalıştığım aklımın ucundan bile geçmez. Kapansa ne olur ya? Çok rahmetli oldu sanırım. Top yok. Bir dakika. Diğeri. Değil. Bunun diğeri var. Ah. Ah, buldum. Buldum. Bakalım kaç numaraymış. Buna göre giyeceğim. 29-30 numaraymış. Giyeceğim, bence bunlardan daha rahattır. Olmazsa yine şey yaparız. Kameramı unuttum. Kameram gel. Var ya, hem video çekerim hem de kameramanım. Kim size böyle bir hayat yaşatıyor? Kim böyle bir YouTuber? Bir bakın. Hem kameraman hem YouTuber abi. YouTuber'lığını bilecek. Ters olduğundan haberim yok. Oldu. Çok güzel. Hop. Oldu, bunlar daha rahat. Bunlar artık gitsin. Ben yeni pamuklarımı giyeyim. Mavi alacaktım ama mavinin teki yoktu.
Yeni ayağımı beğendiniz mi? Bu benim eski panduf ya. Tam rahmetli oldu. Arkadaşlar, kocaman bir tane buldum ama bozuk sanırım. Ha, tamam, biraz oldu. Kocaman, baksanıza. Hop. Var ya şey. Bu da açık olsaydı girecekti. Bu topla da bir alıştırma yapalım. İlk önce boylardan kastederken gol yedik. Senin sonra beşlikten gol. Ve kaleci gitti ve gol. Boş kale. Boş kaleden gol yemeyen yok. Boş kale abi. Ama Beşiktaş Emirhan Topçu sağ olsun. Böyle bir koydu topa. Şöyle bak. Görmüyorsunuz ki. Hop ya. Şöyle Emirhan Topçu şöyle topa bir koydu. Bak. Şöyle vuruyor. Top Hakkı rahmetine kavuşur. <laughs> Emirhan Topçu buydu var ya. Emirhan Topçu, sen bizim hayatımızı kurtardın. O olmasaydı abi yok yedik. Emirhan Topçu hayatı kurtardı. Hayat kurtaran. Yani takımın gol yemesini kurtardı. Kaleci de zaten şöyle dibine girmiş, şöyle beşlikten geçmiş. Ama Beşiktaş buna izin verir mi? Hayır. Bu arada kameram kırıldı. Şu an beni görmüyorsunuz. Kameram kırıldı. Şu an beni görmüyorsunuz. Şaka. Arka. Şaka şaka donmadı.
Ya top bir şeyler yok. Aa, arkadaşlar da bir şey diyecek. Yani böyle oyuncu ne zaman devam et. Git yapçık git. Bakalım orada donmuş muyum? Donmamışsın biliyorsun. Niye o zaman soruyorsun niye dondu diye? Capcutlar ne ara baktın? Hop, oh! Yedim gol. <laughs> Çok güzel yedim. Var ya bir tane çatı kırılacak ama hayır yedik. Alttan kalecilik antrenmanı şimdi. Hop. Böyle kurtarışlar. Hemen pozisyona geçti. Boş kale. Hızlı atış. Yarım boş kale. Top böyle. Sert vuruş. Sert vuruş. Ve yemelere geçtik. Ama nasıl yedik. Elimden kaçtı. Elimden böyle geçti. Kurtaramadık. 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 Ananız kendine gol attı yani. Maçın başladığını bilmediği için gol. Maç başladı mı? Ne oluyor ya?
Yukarıdan sesler geliyor bak. Sürtülme sesi. Oğlum bak şaka yapmıyorum. Sizi korkutmak için değil. Gerçekten geliyor ses. Lan mübarek günde de yapma. Tövbe tövbe. Bismillahirrahmanirrahim ya. Of. Seç ya. Modez mı ya? Of. Boş kale ama. Ay kurtardı kaleci. Boş kale. Oo, ananı satayım, ananı satayım. Küfür et, ananı satayım küfür değil bu arada. Telifleme o yüzden YouTube. Of. Elim ya. Oh. Elimi şu duvara çarptım şöyle. Vii. Şöyle bakın. Duvara çarptım böyle.